Ya Rabbim, bana bu imtihanlara dayanma gücü ver. Evvel Osman'ım, şimdi babam. Osman'ıma kurulan tuzakları boz Allah'ım. Boz ya Rabbim. Amin. Sercan ana.
Valla.
Osman. Osman'ım.
Balam. Ağlamayasın. Ağlamayasın. İyisiniz ya. İyisiniz ya.
Biz iyiyiz. Biz iyiyiz, şükürler olsun.
Merak etmeyesiniz. Ben de iyiyim. Lakin siz iyi olun.
İyiyiz Osman'ım. İyiyiz. Ama pek çetin imtihanlardan geçeriz. Evvel sen, şimdi babam.
Bilirim. Hepsini bilirim. Lakin bildiğim bir şey daha var. O da bugünlerinde geçecek.
İnşallah beyim.
Lakin iyi haberlerim de vardır. Mari ile Turgut. Onların nikahını kıydık Harmankaya'da.
Öyle mi? Mari'nin mutluluğuna şahit olmak isterdim. Ama nasip. Böyle olması gerekmiş. Hem onlar muradına erdi ya. Ayakta kalmayasın Osman'ım, oturasın.
Yok balam. Ağabeyimle konuşacağım.
Olmaz Osman'ım. Her yanda vezirin askerleri kol gezer. Gitmeyesin.
Balam. Çadırından dışarı çıkmayasın. Hadi. Hadi geçesin.
Dikkatli olasın.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.